İbrahim Taşçı ben. Öncelikle bunlar aile arasında zaten e, durmadan kavga edip duruyorlarmış.
Hı hı.
Kadınlar arasında kavga varmış. Sonra ondan sonra bir gün öncesinde tekrar kavga etmişler. Ondan sonra e, ondan öncesinde olan, oluşan gelişen kavgalardan dolayı birbirlerine husumetleri olduğundan dolayı dünkü olay mesela e, annesi, babası ve oğlu eve gelirken üst komşumuz onları ateş ediyor silahla.
Hı hı.
Gerekçesi yani bir şey tam olarak bilmiyorum. Gerekçesi ne olduğunu tam bilmiyorum da. Ondan zaten komşular burada denk gelmişler.
Hı hı.
Ambulansı polisi aramışlar.
Hı hı.
Çocuğu göndermişler oradan. Polisler de gelip çocuğu yakalamışlar zaten. Vefat etmiş evet. Kadın yok, şahit olmadık biz de, ben şahit olmadım.
Hı hı.
Benim hanım şahit olmuş bir sefer, iki sefer onun kadın kavgasına. Ben olarak bilmiyorum, görmedim. Kendi gözlerimle de görmedim de şahit de olmadım ama öyle bir söylenti var. Madde kullandığına dair böyle bir söylenti vardı yani. O çocuğun. Çocuğun ismini de bilmiyorum yani. Onun ismini de bilmiyorum. Ölen çocuğun ismini de bilmiyorum zaten.